Gönlümüz Beşiktaş'tan yana ve maç başlamak üzere. Başarılar diliyoruz Beşiktaş'a ve karşılaşma başlıyor. Cyle Larin hata sürükleyen Necip. Necip çizgiye kadar iniyor. Necip'in ortası dokunamıyor ceza alanı içerisinde. İki oyuncumuz birden vardı. Caner uzakta kaldı. otuz beş yaşında Stojkovic çok tecrübeli bir isim. Pantic. Sol kanatta boşluk var. Dikkatli olmalıyız. Zakaric ortayı da yapıyor. Tehlikeli geliyorlar ve top ağlarımıza gidiyor. Ricardo Gomez on dördüncü dakikada Partizan'ı bir sıfır öne geçiriyor. Larin bırakıyor. Caner sağ kanada Quaresma'ya geliyor top. Ricardo Quaresma. Quaresma ortayı da yaptı. Nefis bir orta ve gol! Nefis bir orta ve gol! Tolgay atıyor. Bir dakika sonra Beşiktaş karşılık veriyor. Ricardo Quaresma o nefis ortalarına bir yenisini ekliyor ve Beşiktaş on beşinci dakikada beraberliği yakalıyor Tolga'yla. Ceza alanı orta, Larin'in arkası, Caner ceza alanında. Yerde oyun devam ediyor. Bir vuruş dışarı gitti top. Müsait pozisyon Tolgay. Caner. Caner'in ortası. Güzel bir orta, ters bir kafa. Stojkovic. İşte Caner. Evet, ters kafa vuruşu. Yine hava toplarındaki etkili oyuncularımız ceza alanında. Ricardo Quaresma, Larin. Top az farkla dışarı gitti. Cyle Larin uzak kale direğinin dibine vuruyor. Top, hani derler ya, direği yaladı, dışarı gitti adeta. Sağ kanada. Şimdi Gomez. Pepe önünde. Vuruş Tolga. Riske girmedi Gökhan. Tolga'nın kurtarışı, Gomez'in vuruşu ekranlarınızda. Quaresma. Quaresma. Cyle Larin'e nefis bir pas. Larin daha dikkatli olabilse golü yapması işten bile değildi. Ceza alanımızda tehlikeli gelişiyor atak. Top dışarı gitti. Vuruşu yapan Nemanja Miletic. Zakaric sokuluyor. Zakaric dışarı gitti top. Sağ kanada Gökhan'a. Ceza alanında dört oyuncu. Gökhan'ın ortası. Penaltı noktasını geçen top. Caner vurdu ama top dışarı gitti.
Caner kullandı köşe vuruşunu. Bir kafa top dışarı gidiyor. Gökhan. UEFA Avrupa Ligi playoff turu ilk maçı Belgrad'da bir birlik eşitlikle sona eriyor.
Ve Vodafone Park'ta maç başlıyor. Gomez'e doğru uzun bir top Vida karşıladı. Dördüncü dakika içindeyiz Vodafone Park'ta. Kısa kullandı Quaresma, Caner. Quaresma ayak dışıyla kaleye doğru yönelen top. Kaleci Stojkovic. Quaresma yaptı ortayı, ön direkte karşıladı Gomez. Caner. Ceza sahası içi Gökhan yükseldi. Necip önünde buldu. Necip vuruşu. İyi bir vuruş gelmedi. Çok önemli bir fırsat. Tolgay Arslan sol tarafa doğru. Caner orta şansı. Caner etkili bir orta yapamadı. Arka tarafta Quaresma vurdu. Larin'in kafası dışarıda. Bu kez merkezde topu aldı. Caner sol tarafa doğru yolluyor. Orada Quaresma çok güzel aldı önüne. Ricardo Quaresma. Quaresma çekti. Quaresma şut kalecinin üzerine. Stojkovic. Quaresma içeriye doğru. Pepe yükseldi. Gol! Pepe! Bir kez daha sahne alıyor Portekizli Yıldız. Quaresma harika kesti. Pepe ve gol! Beşiktaş golü buluyor. Quaresma hareketlenmişti. Adriano ortaya dönüyor. Oğuzhan. Larin tekrar Oğuzhan. Larin, Oğuzhan güzel paslaşma. Ceza sahası Oğuzhan ve gol! Harika bir gol, harika bir gol! Harika bir gol! Oğuzhan Özyakup. Hafta sonunda Antalyaspor karşısında biraz protesto edilmişti. Gol sevinci de manidardı Oğuzhan'ın. Miletic topla ilerledi. Gökhan önündeydi. Pozisyon devam ediyor. Şut şansı. Yerden bir şut dışarıda. Vida. Zakaric araya girdi. Vida karşısında Zakaric ceza sahasına daldı. Zakaric destek bekliyor. Şimdi pasını verdi. Şut direkten döndü. Gole yaklaştıkları bir an. İşte bir kez daha izliyoruz. Direkten dönen topları. Gökhan Gönül atağa katıldı. Sağ tarafta Quaresma var. Gökhan gitti. Gökhan içeriye oynama düşüncesi sekti. Larin indirdi. Tekrar Gökhan'a. Gökhan karşı karşıya. İyi vuramadı.
Quaresma, Gökhan sağına geçti. Ona doğru bıraktı. Gökhan Gönül orta. Ceza sahası içi dışarıda. Sol ayağıyla iyi vuramadı Oğuzhan. Caner kullandı bu kez kaleye doğru. Stojkovic beklemiyordu. Alamadı. Top dışarıda, korner. Ricardo Quaresma. Orta güzel. Pepe bir gol daha. Yine Quaresma asist yaptı. Yine Pepe kafayla vurdu. Beşiktaş'ın üçüncü golü. Caner ve Tolgay hemen servisi yapan Quaresma'ya doğru gittiler. Pepe diğer tarafta sevincini yaşarken Beşiktaş üçüncü golü buluyor. Günün golcüsü Pepe. Quaresma kullandı. Arka direk Vida yükseldi. Son anda bir müdahale. Bir korner daha, bu kez diğer taraftan. Ve Hatsegan son düdüğü çalıyor. Beşiktaş UEFA Avrupa Ligi'nde.